Yulaf son yıllarda kullanım sıklığı çok artan, sağlıklı beslenme camiasında da seveni çok olan bir besin. Ancak son zamanlarda yulafın içinde karbonhidrat var yemeyin, gluten var zararlı, yulaf zaten insan yiyeceği değil hayvan yemi şeklinde söylemler duyuyoruz. Ben de bu videomda yulafın faydaları neler, zararı var mı, gluten içerir mi, kilo aldırır mı bunlardan bahsediyorum. Yulaf buğdaygiller ailesinden arpa, buğday, çavdar gibi bir tahıldır. Sıklıkla at yemi olarak kullanılır. Hatta önceden yulaf samanından atlara yataklar yapılırdı. Hayvan beslenmesinde kullanımı insan beslenmesinden çok daha eski bir zamana yayılsa da insan yiyeceği olarak kullanımı da orta çağa kadar dayanmaktadır. Yani son yıllarda tüketim sıklığı artsa da aslında yüzyıllardan beri insan yiyeceği olarak kullanılıyordu. Peki yulafın içerisinde hangi besin ögeleri var? Neler içerir? Arpa ve buğdayla karşılaştırmalı şekilde inceleyelim. Yulafın yaklaşık yüzde yetmişi karbonhidrattır. yüzde on bir civarında protein içerir. yüzde beş yağ içerir. yüzde on oranında diyet lifi içermektedir. Ve diğer besin öğelerinden oluşur. Yulafta ayrıca demir, bakır, çinko, magnezyum, selenyum, mangan ve B bir vitamini de bulunmaktadır. Şimdi ilk bakışta yulaf çok yüksek oranda karbonhidrat içeriyor. Hatta yulaf tanesinin yüzde altmış kadarı nişastadır. E nişasta da bizim bildiğimiz kadarıyla çok da masum bir yiyecek değil. O zaman yulaf zararlı, yulaf kilo aldırır şeklinde düşünmek doğal. Ancak bu nişasta o nişasta değil. Biz nişastaları sindirilme hızlarına göre üç gruba ayırırız. Bir kısmı hızlı sindirilir, yani kan şekerini çok hızlı bir biçimde yükseltir. Bir kısmı yavaş sindirilirler, kan şekerini ani yükseltmezler, yavaş yavaş yükseltirler. Bir kısmı ise dirençli nişastalardır. Bu dirençli nişastaları bizim sindirim enzimlerimiz sindiremez. Bağırsaklarımıza sindirilmeden ulaşırlar ve bağırsak bakterilerimiz için aslında yiyecek olurlar. Onlar da bizim için sağlıklı metabolitler üretmiş olur bu sayede. İşte yulaftaki nişastanın çoğu yavaş sindirilen ve sindirime dirençli nişastalardan oluşur. Dolayısıyla bizim yemeklerde kullandığımız nişasta gibi düşünmemek gerekir. Ayrıca yulaf içerdiği protein çeşidiyle de diğer tahıllardan ayrılır. Arpa, buğday, çavdar gibi tahıllar yapılarında gluten bulundururlar. Ancak yulaf saf haldeyken yapısında gluten bulundurmaz. Ama paketli bir yulaf ezmesi aldığınızda arkasında gluten içerebilir cümlesini görürsünüz. Bunun nedeni yulafın doğal yapısında gluten içermesi değil, çapraz bulaşmadır. Yapısında doğal olarak gluten içermez ancak aynı tarlada buğday da yetiştiği için hava ve toprak yoluyla bir gluten bulaşı olur. Ya da aynı fabrikada hem yulaf hem arpa buğday depo edildiği için bu şekilde bir bulaşma yaşanabilir.
Ancak çölyaklı kişilerde glutenin çok az bir miktarı bile bağırsakta hasara yol açabildiği için e, yulaf tüketirken ayrı bir tarlada, ayrı bir fabrikada işlem görmüş yulaflar tercih edilmeli. Bu yüzden de paketli bir ürün alırken mutlaka gluten içermez ibaresi yazan ürünler tercih edilmeli. Hatta çapraz bulaşmadan korunmak için biz danışanlarımıza deriz ki gluten içeren bir unla glutensiz bir unu aynı dolapta muhafaza etmeyin. Ya da buğdaylı bir ekmeği kestiğiniz bıçakla kendi ekmeğinizi kesmeyin. Aynı şekilde yulaf alırken de gluten içermeyen yulafları tercih edin. Yulaf ve glutensiz beslenme konusunda bir diğer tartışmada yulaftaki bir protein olan aveninin vücutta gluteni taklit ettiği ve çölyaklı kişilerde bağırsak hasarına yol açabileceği düşüncesidir. Ancak yapılan çalışmalarda çölyaklı kişilerin çok küçük bir kısmının avenine tepki verdiği ortaya çıkmıştır. Burada tüketim miktarının da ısrarla altı çizilir. yüz gram ve üzeri yüksek tüketimlerde sadece bazı kişilerde bu etkiler gözlenebilir. Peki yulafın gluten hassasiyeti olmayan kişiler için tüketiminin bir artısı var mı? Neden yulaf tüketelim? Yulafa atfedilen sağlık faydalarının en önemli nedeni içerdiği çözünür lif olan beta-glukandan ileri gelir. Bu tabloya da baktığımızda tahıllar içerisinde en fazla beta-glukan içeren tahıl yulaftır. üç gram ila sekiz gram arasında beta-glukan içerir. Yulaf kepeğinde bu miktar biraz daha fazladır. Ve beta-glukan içeriği sayesinde düzenli yulaf tüketimi karın çevresindeki yağların verilmesinde, tip iki diyabet tedavisinde, kan kolesterol seviyesinin düşürülmesinde, kabızlığın önlenmesinde, hatta kolon kanserinden korunmada önemli etkiler gösterir. Burada beta-glukanın en önemli fonksiyonu suyla birleştiği zaman jel bir yapı haline gelmesidir. Bu jel yapının midenizde olduğunu düşünün. Otomatikman bize bir hacim oluşturur midemizde ve tokluk seviyemizi arttırır. Kan şekerinin kana daha yavaş salınmasını sağlar. Dolayısıyla bu sayede obezite ve diyabette etkilidir. Bu jel yapı aynı zamanda bağırsaklarınızda dışkınızla birleşerek daha yumuşak bir dışkılama sağlar. Sürekli kabızlık problemi yaşıyorsanız yulaf kepeğini beslenmenize dahil etmenizde fayda var. Yaşlılar üzerinde yapılan bir çalışmada günlük yedi sekiz gram yulaf kepeği tüketimiyle beraber müshil ilacı kullanımının yüzde elli dokuz oranında azaldığı görülmüştür. Siz de sık sık kabızlık yaşıyorsanız günlük beslenmenize bir yemek kaşığı kadar yulaf kepeği eklemek size yardımcı olur. Beta-glukan kabızlığın önlenmesinde etkili olduğu kadar kolesterol düşürücü etkisi de vardır dedik. Bunu yaparken de yine aynı şekilde jel yapı sayesinde safrayı bağlar ve dışkıyla atılmasını sağlar.
Normalde bağırsaklardan tekrar emilip karaciğere gelmesi gereken safra bağırsaklar yoluyla atıldığı için tekrar vücut tarafından yapılması gerekir. Safrayı tekrar üretmek için kolesterol kullandığımız için de düzenli tüketimle beraber kan kolesterol seviyemizde bir düşüş yaşanır. Özetle yulaftaki en önemli bileşen beta glukandır ve bu konuda yapılmış pek çok çalışma mevcut. Bununla beraber yulafın bir diğer artısı da antioksidanlar yönünden zengin olmasıdır. Özellikle avenantramitler tahıllar içerisinde sadece yulafta bulunan bir antioksidan ailesidir ve antioksidan etkisi oldukça güçlüdür. Bu sayede damar sağlığının korunmasında etkilidir. Antiinflamatuardır. Ayrıca kan damarlarını genişleten nitrik oksit ürettikleri için kan basıncının kontrolünde de rol oynarlar. Yulaf ezmesi ve yulaf kepeği düzenli tüketimde hem kolesterol düşürücü etkisi hem antioksidan içeriğiyle kalp damar sağlığının iyileştirilmesinde bize yardımcı olur. Ekstra ve son bir bilgi olarak yulaf vücudu içeriden beslediği gibi dışarıdan da besler. Kolloidal yulaf ezmesinin kaşıntılı ciltlere ve egzemaya iyi geldiği de bilinmektedir. Tüm bunları düşününce yulaf kepeği ve yulaf ezmesi toplumun çok büyük bir kısmı için güvenli bir gıdadır. Siz de besinler ve sağlığa etkileri üzerine yeni gelecek videolardan haberdar olmak için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.